Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün LFS'ye kaldığımız yerden bomba gibi devam ediyoruz. Bugün altımızda sizlerin çok istediği Ford Focus modu var arkadaşlar. Yanımda da Efe kardeşim var. Efe hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Ben de iyiyim, sağ olasın. Arkadaşlar bugün spoilerlı seçeneğiyle oynayacağız aracımızın. Biz bu aracı paylaştık ama bazı arkadaşlarımız duymamış. Discord'umuzda paylaşmıştık. Aracımız hala daha paylaşımda. Linki Discord sunucumuza gelip oradan sizler de indirip oynayabilirsiniz. Geçen videoda spoilersız seçeneğiyle oynamıştık. Bu videoda da dedim spoilerları takalım, hani bir farklılık olsun. 3 tane WOP seçeneği var zaten gördüğünüz gibi. Aracın videosunu daha önce çekmiştik. Herhangi bir ekleme olmadı. Melih, aracın yapımcısı Melih Çelik. Kendisi pek fazla bilgisayar başına takılmamaya başladı. Buradan da kendisine <laughs> sövüyorum neyse. Efe ufaktan çıkalım. Arabayı çalıştıralım. Lazy ekleyecekti, yapmadı şerefsiz. Ya bu videoda kendisine bolca <laughs> küfür edebilirim. Arabayı bildiğiniz böyle bıraktı. İlk halinden, yani ilk haliyle aynı. Çık Efe ufaktan. Sen önden git. Ufaktan güzelce gezinti yapalım. Araç aynı gördüğünüz gibi <laughs> yani pek fazla diyecek bir şeyim yok şu anda bunun için. Şöyle ufaktan kurtarıyorsa çıkalım. Efe sence araba nasıl? Araba bence bu arada kaliteli.
Abi bence güzel ya.
Hani Melih'e laf yapıyorum ama hani arabanın o direksiyon şeyi falan filan bayağı kaliteli kardeşimin eline sağlık, buradan söyleyeyim.
Aynen.
Samimi olduğum için başta öyle söyledim bu arada arkadaşlar. Melih zaten
Genelde böyle arabaların içi olmuyor ya.
yani aynen millet iç yapmadan araba yapıyor. Şöyle gördüğünüz gibi stopları çalışıyor, dörtlüler çalışıyor. Şöyle 3'e de basayım. Amerikan parklar yanıyor bu arada farları çalıştığında. Efe biraz hızlansana. Ufaktan akalım. Daisy yapmadık ama arkadaşlar bakın size de göstereyim. İbrenin rengini açık mavi yaptım. Sanki gerçek hayattaki Ford şeyi gibi oldu. Ne derler, ibresi gibi oldu ya. Niye bu kadar şey yaptım ki? Oh. Bu arada bir tane normal bir serverdayız. Kendimiz özel serverda değiliz. İsmi neymiş? Türk Garaj. İnternette aratarak bulabilirsiniz. Göktuğ diye bir kardeşim. Ona da buradan selamlar olsun. Tanıyorum kendisini zaten. Efe biraz hızlansam mı acaba? Devam et lan, düz dümdüz kaptır. Bu arada araba sarıyor falan. Güzel güzel bir video çıkacağını düşünüyorum. Bugün fazla yanlamayacağız ama <laughs> Efe yine yanlayarak kendini gösterdi. Tam bildiğim bak ne yaptın şu an biliyor musun? Dediğimin tersini çıkarttın ya. Hani tam bu anı beklemiş şey boyunca.
Öyle oldu.
Sen yanlarsın da ben yanlayamam lan. El freni çekerek bile giderim.
Abi buradan nasıl gidelim?
Hı? Kanka kafana göre takıl.
Direkt sağ.
Sağa git, oradan sol yap. Göbekten sol yap.
Tamam.
Şele doğru gidiyormuş gibi yap. Gidiyormuş gibi de git yani. O yola doğru git.
Evet, yine kurallara uyan bir Efe Demirel izliyoruz.
Tabii ki her zaman.
Bu arada Efe ile ikimiz bayağıdır video çekmiyoruz. Tofaşlarla çekmiştik en son biliyorsunuz. Artık Tofaş'tan bir illallah ettik. Habire Tofaş attık, sizler de sıkılmıştınız. Tabi tabi sevenler de vardı.
Ben atamıyorum abi bunu ya.
El freni çek, el freni çekerek yap. Ya tabi ben arkandayım şu an. Şu an ben arkandayken yapma. Burası bu arada dar, yapma burada. Yavaş git. Aynen öyle. Ama çimenlere çıkmayacaksın.
Direkt böyle spin atıyoruz.
Ben sana çıkmamanı göstermen için öyle hareket yaptım.
Güzel oluyor.
Gel yarışalım. Piste çıkalım birazdan. Alayım anahtarını. Sal bana bu arada sağ tarafı. Sal biraz da geçeyim. Çarpacağım yoksa. Şu an ölümüne gidiyoruz lan bildiğin. Bu arada 4'ten son devirdeyken 3'e attım.
İyi, çok süper oluyordu.
Of. Aynen aynen. Sen bana ufaktan değdirdin. Veya tam olarak ne olduğunu anlayamadım orada. Geliyorum. Sen devam et.
İkimiz de kaydık. Ben azıcık kötü değdirdim sana.
Aynen. Ben daha doğrusu duramadım. Ben daha hızlı kaydım. Öyle oldu.
Ama böyle hızlı gidince güzel dönüyor.
Arkadaşlar burada şunu da söylemek istiyorum. Discord sesi gelmişken. Discord sunucumuzda gelip LFS oynayacak arkadaş bulabilirsiniz. Discord sunucumuz zaten 6000 kişilik bir Discord. Hani abone sayıma göre piyasadaki en büyük Discord sunucusu diyebilirim. Hani 8000 abonesi olup da 6000 kişilik Discord sunucusu olan ben görmedim yani. Yani millete bakıyorum 35.000 40.000 abonesi olan kişilerin 2500-3000 Discord sunucusundan kişi var. Belki benim kadar hani her videosunda söylemediği için olabilir de.
Sıkıyorum abi.
Sık sık kanka. Karşıdan da araba varmış. İyi yırtık ha.
Aynen.
Bekle bakayım biraz. Bu arada arabanın kendine özel ses seçeneği de var. Onu da söyleyeyim. Ben sesini de ayrı beğeniyorum. Efe gel piste çıkalım, alacağım anahtarını. Önüme geçsene. Yavaş git, sağdan dön.
Sol sağ yapayım mı pistten yoksa direkt düz mü yine?
Düz git. Başlangıç kısmı var yani pistte.
Tamam.
Oranın önüne doğru gel. Orada duralım düzlükte. Alayım anahtarını.
O zaman yapıştırıyorum.
Yapıştır.
Bu arada arabanın yapabileceği her şeyi yapacağım birazdan. Oğlum görmüyor musun aynandan beni?
<laughs>
Sen yarışta da böyle hile yap da seni bir banlayayım. Gel bakayım. Bu da şaka amaçlı diyorum arkadaşlar bunu. Hani yenilsem pek umurumda olmaz yani. Şu an eğlencesine oyun oynuyoruz. Şimdi ciddiye alıp belki yorum yapabilenler olabilir. O yüzden bunu söyleyeyim. Arap drift misin be Efe? İlk videoda Melih yapıyor ya.
Alıştım artık abi.
Aynen.
Aynen.
Dur burada.
Gördüm.
Dur burada, burada duralım. O ne lan? Gel duralım burada. Eşitle bu arada arabaları. Arabanı sıfırlasana. Benden uzağa git biraz. Geri geri git uzağa. Uzağa doğru git benden geri geri. Heh, ben de yeniledim gel. Ben tepeden bakıyorum. Aa, tepeden bakamıyorum. Tamam dur o zaman olduğun yerde sen. Sen dur, ben ayarlayacağım. Az ileri gelsen. Tamam yeter. Yeter yeter. Dur dur arabanı. Heh. Bak gülücükler bitince başlar, tamam mı? Erken başladın. Net bir şekilde erken başladın. Dur. Erken başladın. Çok erken başladın. Gel bir daha. Dur. Az ileri al. Bekle. Gel biraz daha. Hafif gel. İleri gel ileri. İleri gel. Dur. Çok gittin. Oğlum ne yapıyorsun? Anlamıyor musun? Geri geri gel. Çok gittin. Az sal arabayı. Aşağı doğru sal. Gaza basma. Oğlum Efe. Dalga mı geçiyorsun lan? Adam gibi ayarla şu arabayı. Geri geri tam dur. Sen dur olduğun yerde dur. Tamam. Tamam, ortalama olarak hazır. Erken başlama bu arada. Bak atıyorum şeyleri. Bittiği anda başlar.
Tamam.
Bak Emrecan Akkaş var, onun altındakinden sonra başlar. Bu arada sana avantaj verdim. Bildiğim var ya, oradaki yazıya odaklandım, gaza basmayı unuttum ha. Kaybettim net bir şekilde. Neyse canın sağ olsun. Ya aslında videoda seni geçmek istemedim biliyor musun ha?
<laughs>
Her videoda birinci oluyordum. Yani yapmadım bunu. Gel şimdi 2.80'e sabitle. 2.80'e sabitle.
Bir dakika.
Seni bekliyorum.
Geliyorum.
Gel. 2.80 yap hemen. Çabuk lan. Efe hadi. Efe geleceğim bugün inşallah.
Geldim geldim.
Sen çık 2.80 yap, sen düzle arabanı. 2.80'le gitsen ben sana yetişeceğim. Sen 2.80 yap arabanı.
Tamam.
2.80'sin değil mi şu an?
Evet.
Tamam. 3, 2, 1, başla.
Ya bunlara ben alırım işte seni. Arap drift yapmak istedim bu arada da.
<laughs>
Teşekkür ederim, yaptırmadın.
Abi yaparız gel ya.
Tamamdır. Şimdi bir geri geri yanlayıp videonun sonuna geleceğim. Sen de yanla istiyorsan. İlk sen yanla geri geri.
Geri geri mi? Yok ben yanlayamam abi.
Aynen geri geri. Oğlum geri vites alacaksın. Ben yapacağım bak şimdi. Direksiyonun tam sonuna kadar kılacaksın. Bu arada şuna basayım da.
Beynim donuyor abi.
El frenini çektim. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna geldik. Araç linki Discord sunucumuza gelip oradan indirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Altın, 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 altın.